Evet arkadaşlar, bugünkü bitki bakımımızda yine orkidelerden bahsedeceğim. Çünkü orkidelerde e, tam anlatamadığımız herhalde ya da izleyicilerimizin anlayamadığı bazı şeyler var. Hazır şimdi iki tane orkide geldi elime. Bu müşterimiz şöyle e, saksılar almış. Bakın şu şekilde. Bu saksıları bu orkidelere geçirmemizi istedi. Bunu geçirirken de çiçeklerin bakımlarını yapmamızı istedi. Yani herhangi bir sıkıntı varsa onları gidermemizi istedi. Şimdi hep birlikte bunları değiştirirken neler yaptığımızı, neler e, yapacağımızı, nelerin gerekli olduğunu veya nelerin yapmamamız gerektiği hakkında size bu videoda bilgiler vereceğim. Video biraz uzun sürebilecek, onu şimdiden söyleyeyim. Eğer sıkıcı oluyorsam da herkesten özür dilerim. Öncelikle bize lazım olan malzemeler arkadaşlar, tarçınımız olacak. Bir tane üç litrelik en az orkide toprağımız olacak. Çünkü saksılarımız birer buçuk litrelik. Orkide besinimiz olacak. İlk sulamayı besinimizle yapacağız. Tarçınımızı kullanabileceğimiz bir kap ve vitaminimizi kullanabileceğimiz bir kap daha olması lazım ki ölçüleri ayarlayabilelim arkadaşlar. Bu malzemeleri elimizde bulundurup şimdi işleme başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kendimi göstermeyeceğim çünkü yapılan işlemleri daha iyi görmenizi istiyorum. Saksılarımız gördüğünüz gibi iki adet var. Şimdi bunları öncelikle ayırıyorum. İlk başta bir tanesinden başlıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz saksıyı mesela şuna ekeceğiz. Bunun için ilk önce bitkimizi bir incelememiz lazım. Zaten gördüğünüz gibi bitkinin hemen hemen hiçbir şey kalmamış. Bunu şuna arkadaşlar sünger diye hitap ediyorlar arkadaşlar her zaman. Bu bir işte hormon süngeri diye. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu da bir toprağımsı bir şeydir. Sünger diye hitap ettikleri bir şey. Ha, bunda bir besin var mıdır? Aslında besini vardır ama burada tamamen kökü sıkıştırıp bitkinin gelişmesini hızlandırma amaçlı. Bir yandan da bitkiye hız veriyoruz bunda. Şimdi bakın arkadaşlar. Öncelikle şu destek çubuğunu bir söküyoruz. Ve orkidemizin bakın bir ve ikinci boğumun çiçekli dalını orasından kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu alıyoruz. Bu destek çubuğunu da saklıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bize lazım olacak.
Şimdi köklerin durumunu görüyorsunuz. Şu alttaki yapraklara bakın, yaprakların halini görüyor musunuz? Bunları ne yazık ki müşterimiz yere düşürmüş. Biz şimdilik şu şekilde sadece şeklini düzelterek kesim yapacağız. Sebebi bunun çok çıplak görünmesin diye orkide, yoksa bir faydasından değil. Yalnız orkidelerin kökleri hiç iyi durumda değil, onu söyleyeyim size. Çok sulamadan ve yanlış bilgilendirmelerden dolayı bu hale gelmiş. Bakın şimdi erimiş kökleri şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şunların hiçbir faydası yok. Tamamen bitkiyi yoruyorlar. Şöyle tertemiz alıyoruz. Bakın şurada biraz sağlam kökleri var. Onları kullanacağız çünkü ektiğimizde. Yalnız dikkat ediyoruz. Şuradan hiçbir şey kalmayacak şekilde temizliyoruz ki bizim başımıza yeni toprakta iş açmasınlar. Şunları kesiyoruz ve içinde ne var ne yok şöyle alıyoruz. Şimdi tarçınlı su için hazırladığım kabımız burada. Bunu birazcık tarçınlı suda bekleteceğiz çünkü arkadaşlar. Sonradan da biraz kurumasını bekleyeceğiz ki işlemimiz olsun. Tarçını arkadaşlar göz kararı şu şekilde boşaltıyorsunuz. Boşalttığımız tarçını kenara koyuyoruz ve bir kaşıkla önce tarçınımızı karıştırıyoruz ki suyun içinde şöyle güzelce karışsın. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Şöyle topaçları da bitirdik mi? Kaşığımızı kenara koyup şunu köklerini şöyle hafif hafif, çok sert olmayacak şekilde çevirip biraz şu şekilde bekleteceğiz bunu. Orada mantar oluşmuş veya herhangi bir hastalık varsa tarçınımız o işlemi bitirecek. Biz bu arada boş kalmıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hallettiğimiz görüyorsunuz. Bu bir kere çöp olacak, onu söyleyeyim. Yani şu orkidenin geri kalan ne varsa şunu ileride kullanmak için saklayabilirsiniz temizleyip. Şu geri kalan toprak bir kere çöpe gidecek. Şimdi ikinci orkidemizin de burada. Bunu da bir çiçek sepetinden gelmiş sanıyorum ürün. Halini görüyorsunuz. Bunun da saksısını değiştireceğiz ama bunun durumu fena değil gibi. Yalnızca bakın.
Şuralarında hızlı bir şekilde ölme var. Neden? Çünkü çiçek sepeti ürünleri genelde birazcık bu şekilde oluyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Kalitesi düşük ürünler. Şimdi burada da arkadaşlar toprağını kullanmıyoruz bunun. Kesinlikle bir toprak değişiminde eski toprakları kullanmıyoruz. Bakın bunu da açıyorum. Size çiçek sepetinin ürünlerini söylüyorum. Şimdi nasıl olduklarını siz de birebir videoda da görün. Gördünüz mü? Açtığım topraktan ne kadar kök çıktı. Normal bir çiçekçiden aldığınızda bu kökler böyle sarılı olur bütün hepsine. İşte bütün kökü bu kadar. Bu bitkiden de bir hayır bekliyoruz. Tabii ki fazla bir şey de beklemiyoruz. Çünkü zamanla o da ölecektir. Şurada deminki yaptığımız gibi sağlam olmayan kökleri alıyoruz. Bakın eğer rengine göre bakmayın. Diriliğine göre bakın. Bu çok önemli. Diriliğine. Eğer diri ise kökler kesmeyin. Hani rengine aldanmayın. Şöyle temizliyorsunuz. Şöyle temizliyorsunuz. Biraz sonra da bunu da aynı şekilde tarçınlı suda yıkayacağız. Sonra öbür yıkadığımızı kenara bırakıp kurumasını bekleyeceğiz biraz. Tabi bu arada o tarçınlı sudan sonra çok hafif bir durulama yapıyorsunuz ki tarçınlı sudan çıksın. Tarçını kalmasın yani. Bakın bunu da temizledik arkadaşlar. Şimdi bunu da tarçınlı suya alacağız. Şöyle size alayım bunu. Biraz sonra bunu çöpe atacağım. Bakın şu anda açıkta olan köklere bile görüyorsunuz. Tarçın nasıl nüfus ediyor. Şöyle biraz daha yaptık mı arkadaşlar? Bunun için yeterli olacaktır. Bir beş dakika bekletmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu gördüğünüz gibi çıkarttım. Şu anda temizledim. Şöyle işlemi hızlandırmak için hafif bir kuruması lazım çünkü. Şu kalan suyu emdiriyorum. Bu arada diğer kökünü temizlediğimiz ürünü de yine şu şekilde hafif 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 böyle birazcık nüfuz edecek şekilde biraz da bunu bekleteceğiz arkadaşlar. Kenara alıyoruz. Şimdi asıl ekeceğimize geçeceğiz. Bakın şimdi kök ne durumda görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bizim ekeceğimiz saksıya öncelikle arkadaşlar orkide toprağımızı alıyoruz. Bakın kullandığım marka da bu üç litrelik bir ürün. Tropical'in. Genelde bunu kullanıyorum ben. Bu saksının özelliği de bakın alttan tabaklıdır. Onu da söyleyeyim. Şu şekildedir. Hani bir bütün gibi gözükebilir ama tabağı da vardır. Paketimizi öncelikle şöyle açıyoruz. Ve bunun kökü olmadığı için şöyle bayağı bir toprak dolduruyoruz. Bakın üç litrelik bir saksı çok rahat yeteceğini siz de göreceksiniz.
Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar orkidemizi bir doldurduk. Şimdi bizim bunu sağlam almamız lazım. Ne yapacağız? Birazını toprağın geri alalım ki ektiğimiz kök içinde oturabilsin. Yani sallanmasın sulamalarımızda. Hafif geri alacağız şimdi. Şu şekilde. Mesafeyi ölçeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi sizin de yaprağının seviyesine kadar kurtaracak gibi. Yanına ufak parçaları tercih edin. Kalın parçaları yanlarına koyun. Şu şekilde. Ürünün sıkı olacak şekilde, yani devrilmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve bu şekilde toprağımızı sağından solundan yaprağa fazla zarar vermeden bıraktığınızda çiçeğin dik durabilmesini sağlayacak şekilde bir sıkılıkta ürünü yerleştiriyorsunuz. Şimdi bizim buradaki bu bitkimiz dengede durmayacak. Neden? Sağlam yaprakları daha iri. O kırılmış yaprakları kestik ya. Onlar daha kötü olduğu için mecbur biz buna şimdi demin çıkarttığımız destek çubuğunu desteklemek zorundayız. Sebebini de söylüyorum. Bundaki yaprakları müşterimiz ne yazık ki düşürdüğü için çiçeği dengesini bozmuş. Ben öbür yaprakları da keser bir dengeye alırım ama görüntü tamamen gidecektir. Arkadaşlar bakın şimdi şurada ekimi yaptık. Çiçeğimiz de sallanmıyor. Gayet güzel. Buradan sonra arkadaşlar ilk sulamayı vitaminli suyla yapacağız. Bu çok önemli bakın. Vitaminli su. Orkidelere özel bakın şunu. Orkidelere özel vitaminli su. Bunun kullanması da çok basit. Açıyoruz. bir litre suya bir kapak su vereceğiz arkadaşlar. Şöyle kabı, ölçüm kabı budur. Şu kadar dolduruyoruz. Ve suyumuzun içine katıyoruz. Çok basit bir şekilde. Bundan sonraki sulama, şu sulamamız. Normalde ben saksının içinde bırakırdım ama şimdi burada arkadaşlar çok hafif hafif kenarlarından yaprakların içine değerse bir pamukçukla veya bir peçeteyle alabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Özellikle köklerin olduğu bölgeleri bildiğiniz için şu şekilde hafif hafif vereceksiniz. Ve o vitaminli suyu da hemen atmayın. Çünkü şimdi kök olmadığı için ne olacak? Arkadaşlar haliyle aşağı toprağı ıslatacak, kökten gidecek. Biz ne yapacağız? Bu kök bölgesine arkadaşlar, şuradaki kök bölgesine İki günde bir defa. Çok az suyla, bu suyu atmıyoruz ya, çok az suyla böyle vermeye devam edeceğiz. İki günde bir sadece böyle verip verip bunu canlandıracağız arkadaşlar. İşte ilk saksı değişimimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ağzına kadar doldurmak zorunda değilsiniz. Onu öncelikle söyleyeyim. Şu şekilde. Ben niye bu şekilde yaptım? Çünkü biraz daha bu köklendiği zaman biraz daha boyatacak. Ve bu şekilde bunun etrafına toprak desteği yapabilirim. Birincisini gördüğünüz gibi arkadaşlar ektim. Şimdi diğer sağlamını nasıl ekeceğimizi göstereceğim. Şimdi bunu kenara alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik diğer orkidemize. Bakın bunu da ben duruladım, temizledim. Tarçınlı suda işlemini bitirdik. Bunu da aynı şekilde köklerdeki fazla suyu alıyoruz ki, tabii köklere dikkat edelim fazla kırmadan. Şu şekilde. Şimdi bunu da diğer orkide saksımıza ekeceğiz. Dış kabını çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi köklü bir orkidede dikkat edeceğimiz husus köklerin de dağılmasını sağlamak. Yani birden hepsini değil, yavaş yavaş ekim sağlamamız lazım. Bunun önce bir boyunu ayarlayacağız saksımıza göre. Sonra bu şekilde bakın saksıdan kökleri dışarısını görsün diye bu şekilde sağdan soldan ister poşetle ister elinizle nasıl tercih ederseniz şöyle şöyle hafif hafif doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Böyle iri parçalar çıktığı zaman şey yapabilirsiniz, kenara alabilirsiniz ki ben bazen alıyorum. Yerli bir orkide toprağı çünkü bu. İthallerini şimdi tercih etmiyor kimse. Biraz pahalı oluyor ama bu da kalite yönünden fena değildir yani. Sonuçta kullandığım bizzat size de tavsiye ettiğim bir toprak türüdür. Biraz daha benzerlerinin böyle bir tık kalite düşüğü olanlar var. Fiyat açısından da biraz daha ucuzdur. İsterseniz kullandığım ürünleri artık ben satışında yapıyorum biliyorsunuz. Daha önce söyledim mi bilmiyorum da. Trendyol'da, dükkanda, iş yerimizde bütün bitkilerin bakımında kullandığım ürünleri artık satışında yapıyorum. Müşterilerimize arama veya bulmada zorluk çekenlere bu ürünleri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bunda da aynı hafif hafif sıkıştırıyoruz. Şimdi kökleri bunda ne yaptık? Saydam saksının kenarlarına doğru aldık. Ki kökler böyle ışığı görebilsin. Şimdi bunda aynı şekilde. Bakın arkadaşlar bir de bunda e, dikimde, yeni dikimde dikkat edeceğiniz biliyorsunuz. Hani demin de size gösterdim. Ağzına kadar doldurmayın. Yani şuralara kadar doldurmayın. Çiçek biraz içeride kalsın. Çünkü çiçek biraz daha köklendiği zaman ne yapacak? Yukarı doğru çıkacağı için altı boş kalacak. Siz sonra yeniden köklerle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Biz ne yapıyoruz şu anda? Belli bir mesafe aşağıda tutuyoruz ki biraz boya attığı zaman yanına sadece toprak ekleyerek bu işlemi bitireceğiz.
Bu arada ölmüş orkideler de, de aynı şekilde demin yaptığım şeyleri uygulayabilirsiniz. Yaprağı kalmamış, kökü çok azalmış. Aynı bu işlemi uyguluyoruz. Bunlar biraz daha şanslılar. Hani ölme açısından biraz daha minimum deredeler. Şu şekilde bakın sıkıştırdık şimdi bunu. Orkidemiz oynamıyor. Destek çubuğunu alıyoruz arkadaşlar. Şu yan tarafına şu şekilde saplıyoruz. Daha sonradan da bunun tokalarını, bakın tokaları vardı şöyle çiçeğini. Ben biliyorsunuz ki çiçekli bir bitkiye asla bakım yapmam ama bu ürünün kalitesini de bildiğim için ve ürünün de daha fazla ölmeden müdahale etmem gerektiği için şimdi müdahalesini yapıyorum. Aynı şekilde demin hazırladığım vitaminli suyu da buna arkadaşlar vereceğiz. Bunda kurtulma şansı biraz daha yüksek. Bakın şu anda ekimini yaptık. Bir yerlerde kalmış bir şeyler varsa temizliyoruz elimizde. Bakıyorsunuz. Bakın sallıyorum şu anda hiçbir şey yok. Yani ürünümüz gayet sağlam ekilmiş durumda. Bunu ölü orkidelerde de demin ilk video, ilk orkidemizde yaptığımın aynısını ölü orkidelerde de uygulayabilirsiniz. Şimdi burada bakın kökleri her yerde olduğu için önce dışarıdan başlıyoruz arkadaşlar sulamaya. Bunu da ilk on gün, özellikle ilk on gün bunda iki günde bir şöyle hafif hafif su veriyoruz. Vitaminli su. Niçin veriyoruz? Çiçek ağaç dallarına daha çabuk alışabilsin, onlara tutunabilsin, nemini alabilsin diye. Bakın şu anda bütün hepsi şey yaptık. Islattık. Zaten ağırlığından da belli olur arkadaşlar. Şu anda bu çiçek de hazır. Bunu gün ışığı alan çok güzel bir yere koyduk mu? Bu arada bundan da saksısı alttan çıkar. Şuradan çektiğiniz zaman saksı çıkacaktır. Onu da söyleyeyim. Sanki kapalı saksı zannetmeyin. Şuralardan bakın kökleri görüyor musunuz arkadaşlar? İşte önemli olan köklü bir bitkide şunu dışarı verebilmek arkadaşlar. Şunu verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu zamanla buraları saracaktır. Şimdi bunun daha fazla büyütmemize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada şunu da kenara alayım. üç litrelik bir toprakla iki saksıyı çok rahat ekebiliyorsunuz. Onu öncelikle söyleyeyim. Sakın yetmez zannetmeyin. Aldığınız kapların bir buçuk litre olması yeterlidir. Bakın şuradakiler zaten sıfır yetmişliktir şunlar. Bu neredeyse iki katı büyüklüğüne geliyor. Ve bu neredeyse iki katı büyüklüğüne gelen saksıyı yaklaşık beş sene hiç saksısını değiştirmeden bu saksıda devam edebilirsiniz. Biz bunu niye değiştiriyoruz şu anda? Görselliği şundan biraz daha güzel olduğu için değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu ürünü gördüğünüz gibi ektik ve artık güzelce yaşamaya devam edecektir.
Evet arkadaşlar, e, orkidelerimizin saksılarını değiştirdik. Gördüğünüz gibi köklerinin durumlarını ikisinde de farklıydı. İkisinde de neler yapmamız gerektiğini sizlere anlattım. Bunlarda e, uygulayacağınız yöntem hep aynıdır. Öleceği zaman orkidenin de aynı şekilde uygulamalar yaparsınız. Canlı olduğunda, sağlıklı olduğunda da saksı değişiminde aynı uygulamalar yaparsınız. Ben sizinle bir şey daha paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yorumların altında gördüğüm kadarıyla işte yalan söylüyorsunuz, siz gerçekleri anlatmıyorsunuz gibi ibarelerde bulunuyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben yalan söyleme gereği duysam bu tarz videoları çekip sizlere ne yapmanız gerektiği konusunda aydınlatmam. Ben burada uygulamaları yapıp fayda gördüğüm her şeyi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu durumda size yalan söylemiş olmuyorum. Gerçeği anlatmış oluyorum. İkinci bir e, anlatacağım konu da lütfen internette yayınlanan diğer videolara pek itimat etmeyin. Eğer videoları çekenler bir çiçekçi ise, bir peyzajcıysa veya bir e, buna yakın bu meslekle alakalı bir kişi ise bunlara itimat edin. Ama hani ben aldım işte içine muz kabuğu koydum, işte sarımsak doğradım, aspirin yaptım, bal sürdüm, onu yaptım. Bakın bunları gerçekten ezbere anlatıyorlar sizlere ve sizler de bunları uyguluyorsunuz ve çoğunda da çiçekleriniz daha kötüye gidiyor. Bazılarında da ölmek zorunda kalıyorlar. Hani bu tarz bir şeyler eğer iyi gelse inanın herkes yapar. Bu arkadaşların çektiği videolardan daha sonradan çiçeklerin durumları zaten bir haber oluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Hani bir sarımsağın ne kadar dozda kullanılacağı, kaç litre suda ne kadar eritileceği veya bir aspirinin hangi suya ne kadar verileceği konusunda bir bilgi yok. Size sadece şöyle üstünkörü işte muz kabuğunu toplayın, şunu yapın, bir aspirin atın, şunu yapın. Belki fazla gelip çiçeğinizi yakıyorsunuz. Belki daha farklı şeyler yapıyorsunuz. Belki sinek, böcek kurtlanmasına sebep oluyorsunuz. Bu tarz şeylere gerek yok arkadaşlar. Bunları üreticiler kullandıkları besinleri şişelendirip satıyorlar zaten. Neden böyle riskler alıyorsunuz? Direkt ihtiyacı olan bitkinin besinini almanız yeterli olacaktır. Yani maksimum zaten on lira ile yirmi lira arası vitaminler değişiyor. Ben kendim kullandım, fayda gördüğüm ürünleri size gösterdim. Hangi marka, ne kadarlık bir ürün kullanıyorum veya ne kadar bir şey harcamam gerekiyor görüyorsunuz. Yani çok abartılı almanıza da gerek yok, çok az almanıza da gerek yok. Biz bunların burada sattığımız ürünlerin aynısını artık Trendyol'da da satıyoruz. Neden diye soracaksınız. Çok müşterimiz niye bu ürünleri e, satmıyorsunuz, biz burada ulaşamıyoruz, alamıyoruz gibi e, sorularla bize gelince yorumlarda biz de bunları da artık Trendyol'a üye olarak e, satışa sunduk. Böyle bir ihtiyacınız olduğunuzda bizim firmamızdan veya daha değişik arkadaşlardan da alabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ama dikkat edin, orijinal ürünleri almaya kalkın. Çünkü yan sanayi ürünleri de olabiliyor. Bunlar biraz daha ucuza verildiği zaman haliyle daha iyi etkiler alamıyorsunuz. Sizde paylaşmak istediğim konular bunlardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.